Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte E C A marka doğalgaz kombisi nasıl çalışır, nasıl kullanılır sorularına bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Kombi açılırken dikkat edilmesi gereken en önemli husus gaz vanasının açık olmasıdır. Gaz vanasının kapalı olması durumunda kombi maalesef çalışmaz çünkü ateşleme yapmaz. Kombi yanında yer alan gaz vanası açık ve kombi yine de çalışmıyor ise dış kapı önündeki gaz saati vanasının açık olması gerekiyor. Yani tüm gaz vanalarının açık olması gerekiyor. Kontrol yapacaksınız, gaz vanaları açık mı ve su vanaları açık mı, özellikle musluktan sıcak su akmasını istiyorsanız. Kontrollerin tamamlanmasına ardından kombi cihazı çalıştırılır. Bu modelden modele değişebiliyor. Bazılarına düğmeli on off tuşu bulunurken bazılarında çevirmeli olabiliyor. Kombi çalışmaya başlayacaktır. Kombinin L C D ekranı, kalorifer sembolü ve çeşme sembolü bulunuyorsa kombi cihazınız her iki konumda çalışacaktır. Yani kış modunda çalışacaktır. Kombinizin yaz kış ayarlarını, derece ayarlarını kombi üzerinden düğme, e, üzerindeki düğmeler vasıtasıyla yapabilir. Kombinizin resetleme işlemini de yine resetleme butonundan gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.